Türkiye'de bu yıl turizm sektöründe yoğunluk maalesef beklenen noktaya henüz ulaşmadı. Ege sahilleri bir önceki yıllara kıyasla daha sakin bir yaz yaşıyor. Yunanistan'ın turizm adına attığı adımların da ülke turizmini etkilediği ve buna ek olarak yaşanan enflasyon da sebep olarak gösteriliyor. Bir TV mikrofonlarına özel açıklamalarda bulunan Ege Turistik İşletmeler ve Konaklamalar Birliği Başkanı Mehmet İşler bu sakinliğin sebeplerini anlattı.
Kapıda vize uygulamasıyla Türk tatilcileri adalarına çekmek isteyen Yunanistan, turizm sezonunun başlamasıyla birlikte hedefine ulaştı. Türk tatilciler Yunan adalarına gitmek için uzun kuyruklar oluşturdu. Madalyonun diğer tarafında ise Türkiye'nin gözde tatil beldeleri boş kaldı. Başta Bodrum, Çeşme ve Datça olmak üzere birçok tatil beldesi geçmiş yıllara oranla çok daha sessiz. Konuya ilişkin Bir TV mikrofonlarına özel açıklamalarda bulunan Ege Turistik İşletmeler ve Konaklamalar Birliği Başkanı Mehmet İşler bu sessizliğin sebeplerini anlattı.
Maalesef şu anda Türkiye'de doluluklarda bir düşüş var. Aslında sezon başında çok iyi bir rezervasyon akışımız vardı ama şu anda Haziran ayıyla başlayan bu rezervasyon yavaşlaması Temmuz'da da halihazırda aynı karakteristik özelliğini koruyor. Bunun bir tane sebebi yok. Bunun birçok sebebi var. Bunlardan bir tanesi maalesef ki enflasyonist ortam. İkincisi dövizin baskılanarak, tutularak şu anda olması gerektiği yerde olmaması. Bu da hem piyasaları hem de turizmcinin çok belini büküyor. Bir başka sebep şu andaki Avrupa Şampiyonası ve hemen arkasından Olimpiyat Şampiyonası Fransa'da. Yunan adalarına olan vizelerin serbestliği, 9 günlük vize izni ve 6 adadan 11 adaya kadar bunun çıkartılmış olması. Tabii bunların yanı sıra rakiplerimiz var. Hiç bunlar ortada yokken bir başka sorunumuz ise bizim beyaz yakalıların alım gücünün çok fazla düşmesi. Şimdi bunları alt alta koyduğumuzda hepsi iç içe geçmiş durumda ve hepsi de aslında bugünkü durumun bir sonucudur. Nedenleri bunlardır ama yaşadığımız durum sonucudur. İç pazarda bu düşüş %20-25 civarında. Dış pazarda işte %5, %10 artışlarda gidiyoruz ama iç pazarda ciddi bir daralma var. %20-25. Bugün iç pazarla çalışan birçok yer sıkıntıda. Birçok yerinde şu anda çekleri vuruluyor gözüküyor. Yerli turistin cebinde para yok. Tatile gidemiyor. Gitse de çok pahalı oluyor. Bunun biz sonucuyuz. Bunun aslında nedeni ise şu andaki Türkiye'deki enflasyonist ortamdır.